Depremler, yeryüzünde meydana gelen en yıkıcı doğal olaylardan biridir. Dünyadaki en güçlü doğal olaylardan biridir. Bu olaylar, büyük hasara ve can kaybına neden olabilir. Büyük hasara ve can kaybına neden olabilirler. Depremler, binaların yıkılmasına, yolların çatlamasına ve altyapının zarar görmesine yol açar. Bu olaylar, tektonik plakaların hareketiyle meydana gelir. Tektonik plakalar, dünyanın yüzeyinin altında sürekli hareket halindedir. Dünyanın yüzeyi tek parça değildir. Yüzey, tektonik plakalar adı verilen büyük parçalara ayrılmıştır. Tektonik plakalar adı verilen büyük parçalara ayrılmıştır. Bu plakalar sürekli hareket eder, ancak çok yavaş bir şekilde. Bu plakalar sürekli hareket eder, ancak çok yavaş bir şekilde. Yavaş hareket eden bu plakalar bazen birbirine sürtünür veya çarpışır. Depremler, bu plakalar aniden kaydığında veya çarpıştığında meydana gelir. Bu ani hareketler, büyük enerji salınımına ve yer sarsıntısına neden olur. Depremleri anlamak için gezegenimizin içine bakmamız gerekiyor. Dünya farklı katmanlardan oluşur. En dış katman, tektonik plakalara bölünmüş olan yer kabuğudur. Bu plakalar, sıcak ve kısmen erimiş olan manto adı verilen bir katmanın üzerinde yüzer. Bu plakaların birleştiği çizgilere fay hatları denir. Buralar, yer kabuğunun zayıf olduğu ve harekete eğilimli olduğu bölgelerdir. Tektonik plakalar hareket ettikçe birbirlerine sürtünür ve iterler. Bu, fay hatları boyunca muazzam bir baskı oluşturur. Basınç çok arttığında plakalar aniden kayabilir veya kırılabilir. Bu ani enerji salınımı, sismik dalgalar adı verilen titreşimler gönderir ve bu da yerin sallanmasına neden olur. Bir depremin şiddeti Richter ölçeğiyle ölçülür. Türkiye, Anadolu plakası üzerinde yer alan sismik olarak aktif bir bölgede bulunmaktadır. Bu bölge, tarih boyunca birçok büyük depreme ev sahipliği yapmıştır ve bu depremler, ülkenin coğrafi ve sosyal yapısını derinden etkilemiştir. Bu plaka, Avrasya, Afrika ve Arap plakası dahil olmak üzere diğer plakalarla çevrilidir. Bu plakaların birbirleriyle olan etkileşimi, bölgede sürekli bir gerilim yaratır ve bu da sık sık depremlere yol açar. Bu plakaların hareketi, Türkiye'yi depremlere eğilimli hale getirir. Her yıl, küçük sarsıntılardan büyük yıkıcı depremlere kadar birçok sismik olay yaşanır. Bu durum, Türkiye'nin deprem bilincini ve hazırlıklarını sürekli olarak güncel tutmasını gerektirir. Dünyanın en aktif fay hatlarından biri olan Kuzey Anadolu Fay Hattı, Türkiye'nin kuzeyinden geçer. Bu fay hattı, büyük depremlerin kaynağı olarak bilinir ve bilim insanları tarafından yakından izlenir. Bu fay, Türkiye tarihindeki en yıkıcı depremlerden bazılarından sorumlu olmuştur.
Geçmişte yaşanan bu depremler, ülkenin altyapısında büyük hasarlara yol açmış ve birçok insanın hayatını kaybetmesine neden olmuştur. Bu nedenle Türkiye'de deprem bilinci ve hazırlıkları büyük önem taşır. Deprem anında güvende kalmak. Depremler haber vermeden gelebilir. Bu yüzden her zaman hazırlıklı olmak çok önemlidir. Deprem sırasında ne yapacağınızı bilmek hayat kurtarabilir. Böyle bir olay sırasında güvende kalmayı bilmek önemlidir. İç mekandaysanız çök, kapan tutun. Bu, kendinizi korumanın en güvenli yoludur. Sarsıntı başladığında hemen yere çökün. Başınızı ve boynunuzu koruyacak şekilde kapanın ve sağlam bir şeye tutunun. Sağlam bir masa veya sıranın altına girin ve sarsıntı durana kadar bekleyin. Bu, düşen cisimlerden korunmanıza yardımcı olacaktır. Ayrıca pencerelerden ve ağır eşyalardan uzak durun. Dış mekandaysanız binalardan, elektrik hatlarından ve ağaçlardan uzak durun. Açık bir alana gidin ve sarsıntı durana kadar orada kalın. Bu, üzerinize bir şey düşme riskini azaltır. Açık bir alana gidin ve sarsıntı durana kadar orada kalın. Kalabalık alanlardan kaçının ve güvenli bir mesafede durun. Bu, hem sizin hem de çevrenizdekilerin güvenliğini sağlar. Bir depremden sonra artçı şoklara hazırlıklı olun. Artçı şoklar, ana depremden sonra gelebilir ve genellikle daha küçük olsalar da yine de tehlikeli olabilirler. Bu yüzden dikkatli olun ve güvenli bir yerde kalın. Yerel yetkililerin talimatlarına uyun ve güvenlik önlemleri hakkında bilgi sahibi olun. Acil durum çantanızı hazır bulundurun ve ailenizle bir acil durum planı yapın. Bu, bir deprem sırasında ve sonrasında güvende kalmanıza yardımcı olacaktır.